Belirler. E, ayrıca bu nodül dediğimiz yapıların karakteristikleri çok önemli. Bu tamamen o radyoloğun görüntüleme e, ehliyetine ve bunlar bu konudaki uzmanlığıyla ilgili bir şeydir. O nodülleri çok iyi tanımladığı zaman biz bu nodüllerin hiperfonksiyonel mi, yani çok mu çalışan nodül, az mı çalışan bir nodül e, veyahut bir e, tümör mü değil mi ayrımını ancak o şekilde yapabiliyoruz.
Evet. Hocam devam edeceğiz. Bir telefonumuz var. Sevgi Hanım hattımızda. Alo.
Alo.
Merhaba Sevgi Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz sizler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Buyurun sorunuzu alalım hocamıza.
Ee, ben e, hocama şunu soracaktım. Ee, benim e, guatr mı, tiroid mi ben onu tam anlayamadım da doktora da gitmedim. Alo.
Dinliyoruz.
Ee, e, şey, bu sol tarafımda e, fındık büyüklüğünde e, işte yemek borusuna yapışık bir kitle gibi bir şey var. E, onu öğrenmek istiyorum. Guatr mıdır, başka bir şey midir? Yani kan tahlilleri falan yaptırdım, bir şey çıkmadı ama e, tabii boğazdan e, muayene olmadım.
Yani tarif ettikleri bir nodül tarif ediyor tiroid lojunda. Genelde orta hatta olur. Ama bazen boyun yan taraflarındaki lenf bezlerinin büyümeleri de tiroid nodülleriyle karıştırılabiliyor hastalar tarafından. Tabii, e, önerim mutlaka bir hekim tarafından muayene edilmesi ve e, bir ultrasonografi ve kan tetkikleriyle değerlendirilmesi tiroid e, hastalarının mutlaka yapması gereken temel şey.
Evet, bu nodüller hocam peki mutlaka alınmalı mı? Mesela hani kanserle ilgili testleri yaptırdım ama temiz çıktı dedi Sev, e, Sevgi Hanım.
Hı hı.
E, mesela öyle bir şey yoksa sizce alınmalı mı yoksa ya da belli bir e, ölçüleri var mı şu kadardan sonra alınmalı diye?
Tabii şimdi tiroid nodüllerine bir yaklaşım tarzımız vardır. Yani nodülleri değerlendirirken <clears throat> e, bu nodüller dediğim gibi bir fonksiyon açısından hiperfonksiyon, hipofonksiyon, yani az çalışır, çok çalışır veya fonksiyonu normal olabiliyor. İki, karakteristik olarak bunlar kistik olabilir. Yani içerisinde sıvı dolu, e, yumuşak kıvamda kistler olabilir ya da solid dediğimiz veya işte nodüler kitle dediğimiz e, beze tarzında e, sert dokudan oluşan nodüller olabiliyor. Özellikle e, ilk yapılması gereken bunların solid mi kist mi olduğu ayrımını yapmak. Kistik olanlarda e, zaten malinite riski, yani kanserleşme riski sıfıra yakın. Ancak solid komponentleri varsa risk biraz olur. Ama solid e, nodüllerde kendi arasında bir takım özellikler gösterir. Bunlar e, bir kansere kanser e, nodülü olabildiği gibi masum bir nodül de olabilir. Bunlar da işte e, demin değindiğim gibi bir e, görüntüleme e, yöntemini yapan hekimin çok iyi bir e, rapor ve bizim muayene bulgumuz, hastanın e, nodülün ortaya çıkışı, nodülün büyümesi önemli. E, genetik yatkınlığının olup olmaması yönden mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Solid nodüllerde e, eskiden biz işte çok sayıda nodül varsa en büyük nodülden sadece biyopsi yapardık. Eğer bunda bir e, kanserleşme belirtisi veya şüphesi varsa mutlaka cerrahi yapılması gerekirdi. Ama son yıllardaki çalışmalar nodülün büyümekten bağımsız olarak da kanserleşebileceğini gösteriyor. Fakat bu kanserleşme lafını biraz insanları ürküten bir e, tablo.
Evet.
O yüzden e, bütün hastalarda bir e, psikolojik olumsuz etkilenme söz konusu. Genel olarak yapılan çalışmalar, istatistiklerde solid karakterli nodüllerin kanserleşme riski bir yaşam boyunca yüzde beş ile on arasıdır. Yani bu şu demektir: yüz tane insanda nodül saptanır ve bir yaşam boyu takip edilirse bunların beş on kişisinde kanser görülebiliyor. Geri kalan yüzde doksan ve üzerindeki insanlarda hiçbir sıkıntı olmaksızın bu nodüllerle de yaşayabilirler. Ama dediğim gibi bunları çok iyi e, tahlil etmek lazım.
Takip etmek gerekiyor.
E, biyopsi, radyoloji ve e, klinisyenin birlikte bu kararı vermesi gerekiyor.
Evet.
E, çapın şöyle bir şeyi de belirteyim. Özellikle üç santimin üzerinde mutlaka cerrahi öneriyoruz. İşte bir ile üç santim arasındaki nodüller de veya şüpheli nodüller mutlaka biyopsiyle verifiye edilmeli. Yani emin olmak gerekiyor. Onun dışında da takip edilebilir. Ama risk taşıyan gruplarda, özellikle genç hastalarda varsa bunların önündeki yaşam süresini uzun hesapladığımızdan dolayı dönüşüm riski yaşla birlikte, yıllarla birlikte artacağından dolayı da e, cerrahi karar verilebiliyor.
Evet. Peki hocam, tedavi yöntemine değinmek istiyorum. Ee, genellikle mesela ilaç da veriliyor.
Hı hı.
Bu ilaçlarda özellikle bayanlarda adet düzensizliği ya da adet kanamalarında artma ol- oluyor diyorlar. Bu doğru mu? Önce bunu sorayım.
Şimdi e, direkt bir ilişki yok birebir. Ancak mesela tiroid hormonunun salgılandığı, T S H'ın salgılandığı yerle yine kadın üreme organları üzerine etkili olan işte folikül stimülan hormon, e, yani e, şeye rahim, yumurtalık e, ve meme üzerindeki hormonlarla bu hormonların salgılandığı bölge aynı bölge. Dolayısıyla birbirlerinden etkilenebiliyor. Yani e, hem fazla çalışması e, veya yetersiz çalışması.
Evet.
Dolayısıyla o merkezde e, kadın üreme organları üzerindeki e, hormonlara, hormonal dengede de değişiklik yapabiliyor. Ama çok e, önemli bir e, yan etki değildir bu.
Evet, tedavi.
Tedavisine gelirsek, tedavide genelde e, ilaç tedavisi uygulanabiliyor. Hiçbir ilaç tedavisi de vermeksizin sadece belirli dönemlerde periyodik olarak takip edilebiliyor. Ee, Cerrahi tedavi uygulanabiliyor ya da e, radyoaktif iyot tedavisi uygulanabiliyor. Medikal tedavi dediğimiz, yani ilaç tedavisinde de biz hipotiroidi ve hipertiroidi olarak önce belirlememiz gerekiyor ve bunun da hipertiroidi ve hipotiroidinin de nereden kaynaklandığı, yani sebebe yönelik etiyolojik araştırmanın mutlaka netleştirilmesi lazım. Yani bir hipotiroidisi vardır ama bu neye bağlıdır? Onun saptanmasından sonra cerrahi de gerekebiliyor, e, medikal tedavi de gerekebiliyor. Hipotiroid ile seyreden hastalıklarda biz dışarıdan tiroid hormonu veriyoruz. Yani işte ya doğuştan hipotiroidisi olanlar veya daha sonradan tiroidit geçirmiştir, ona bağlı bir hipotiroidi oluşmuştur. Veyahut bir radyasyona maruz kalmıştır, hipotiroidi gelişmiştir. Veya cerrahi olarak bez alınmıştır, artık o organ olmadığı için onun işlevini yapacak tiroid preparatlarını, tiroid hormonlarını dışarıdan veriyoruz. Hipertiroidide tam tersi bir tedavi uyguluyoruz. Hipertiroidide de normalden fazla salgı yapan tüm bez veya onun içerisinde bir odak olabilir. Onda da mutlaka hipertiroidiye sebep olan faktör mutlaka saptanacak ve yine etkene yönelik tedavi belirlenecek. Bunda da anti-hiper, antitiroid ilaçlar kullanıyoruz. Yani tiroidi baskılayan, tiroidi daha çok çalışmaz hale getiren, çalışmasını azaltan ilaç tedavisi uyguluyoruz. Yani ilaç tedavisi bu şekilde uyguluyoruz.
Peki hocam, e, cerrahi müdahale hangi süreçte ne zaman gerekli oluyor ve cerrahi yapılan hastalar mesela kaç günde sosyal hayatlarına dönebiliyorlar? Sonrasında da galiba genelde sürekli kullanmaları gereken bu guatr hastalarının bir ilaç var.
Evet.
E, bu ilaçların ömür boyu kullanıldığı için yan etkisi var mı? Daha sorum var ama önce bunların cevabını alayım.
Değil, değineyim tabii. Şimdi cerrahi kararını çok iyi vermek lazım. Her zaman için cerrahi kararını e, ben hastayla ve hasta yakınlarıyla birlikte verilmesi gereken bir karardır.
Evet.
Dolayısıyla e, bir zaten riski yüksek olan durumlar vardır. Örneğin tümör şüphesi veya tümör saptanmışsa mutlaka cerrahi yapılır.
Evet.
İki, nodülün özellikleri hem radyolojik hem kan tahlilleri ve hek, hekimin aldığı anamnez, yani hastadan aldığı bilgiler ve muayene bulgularıyla birlikte bir bütün olarak değerlendirilir. Bunun cerrahi olursa ne tür sıkıntılar olabileceği, olmazsa nelerle karşılaşabileceği yönünde e, hastanın aydınlatılması mutlaka gerekiyor ve bu kararın hastayla birlikte alınması gerekiyor. E, mutlak cerrahi endikasyonları bir, tümörler, kanserlerdir. İki, işte malinite riski taşıyan nodüller. Üç, oldukça fazla büyümüş basit veya difüz guatr dediğimiz tiroid bezi normalden çok çok büyümüştür. Çevre dokulara baskı yapmıştır, nefes darlığına yol açmaktadır. Boyundaki e, ana damarlara baskı yapan belirtiler yapmışsa bu tür durumlarda mutlaka cerrahi yapmak gerekiyor. Diğer durumlarda da hastanın yaşına, e, hayattaki beklentisine, taşıdığı risklerle birlikte değerlendirip bir cerrahi karar vermek gerekiyor.
Evet hocam, e, kaç cerrahiden sonra ne kadar sürede sosyal yaşamlarına döner onu soracağım ama Songül Hanım hattımıza bekletmeyelim. Alo.
Alo.
<clears throat> Merhaba Songül Hanım.
Merhaba. Ben hocama bir soru sormak istiyordum.
Buyurun.
Buyurun alalım sorunuzu.
Ee, ben e, tiroidden ameliyat oldum. Üç sene oldu. Ama kan değerlerim benim hiç düşmüyor. Sadece bir tane ilaç verdi, onu kullanıyorum. Ee, gidip geliyorum hastaneye ama sadece ilacla hani inecek diyorlar. O da hiç indiği yok.
Ee, oldu. T S H'ınız yüksek değil mi?
Te, evet, T S H'ım yüksek olduğu için yani gidip geliyorum ama hiçbir şey yaptıkları da yok.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, gidip geliyorum. Yaşım da daha ufak yani. O kadar fazla da değil.
Tamam. Anladım. Bu yani cerrahi sonrası mutlaka oraya aslında değinecektim zaten.
Evet, değineceğiz.
Yani cerrahi sonrası mutlaka tiroid hormonunu dışarıdan verilmesi gerekiyor. Alınan doz e, mutlaka ayarlanması gerekiyor. O yüzden de belirli aralıklarla bu tiroid hormonlarına, yani özellikle ameliyat olmuş hastalarda T S H çok önemlidir.
Hı hı.
E, T S H daha önce de değindiğim gibi sinyal sayısıdır. Yani buraya gelen uyarı sayısıdır. Yani yeterince salgılanmıyor demektir. Dışarıdan verdiğimiz ilaç normal bezin yapması gereken fonksiyonları vücutta yapan ilaçtır. Eğer cerrahi sonrası yetersiz geliyorsa ilaç, ya bir, ya ilaç yetersizdir, ya ilaç kullanımı düzensizdir, e, ya da ilacın etki edebilecekleri bazen çok nadir bir tablo vardır. Reseptör yetersizliği vardır. Yani ilaç gidip oraya bağlanıp etki edememektedir. Tiroid ilaçlarının tedavide cerrahi sonrası özellikle kullandığımız tiroid ilaçlarının diğer bütün ilaçlardan etkilenmesi oldukça fazla. Tüm gıdalardan etkilenebiliyor. O yüzden özellikle aç karnına almalarını öneriyoruz. Yani hiçbir gıda, kimyasal ilaç vücuda alınmadan. Çünkü onlardan etkilendiği için proteine bağlanarak e, kana geçiyor.
Karıştığı için.
Dolayısıyla eğer bunları yapmazsanız aldığınız ilacı boşuna almış olursunuz. Yani kanda belirli bir seviyeye gelmemiş olur. O yüzden eğer hiç cevap vermiyorsa çok sık kontrollerle ilaç dozunu yükselterek takip etmek gerekiyor. Yani bu şekilde benim kontrol altına alınmayan hiçbir hasta görmedim. Yani bir, Mutlaka tedaviye hekimin önerdiği şekilde riayet edecek. E, iki, aç karnına mutlaka alacak. Başka yanında ilaçları kullanmamasına dikkat edecek. İlacın bazen belirli bir dönemlerde işte etkinliği az olan veya e, ilacın bazen saklama koşulları uygun olup etken madde e, oranında değişiklikler olabiliyor. Bütün bu faktörler göz önünde bulundurulup e, bir takibe alındığında cerrahi sonrası verilen ilaçlarla başarı oranı yüzde doksan dokuz.
Evet, başarı oranı yüzde doksan dokuz. İyotla ilgili sorularım var hocam ama önce reklamlar diyeceğiz. Evet sevgili izleyicilerim, sağlıklı yaşam devam edecek. Şimdi reklamlara gidiyoruz.